Almeda, Pınar elendikten sonra her şeyi ifşa etti. Bakın Pınar Almeda'nın arkasından neler yapmış. Almeda onu son gün düelloda neden desteklemedi? Ve son ana kadar abla kardeş gibi olan bu ikili niye son birkaç gündür arası aşırı derecede açıktı? Bakın Pınar Almeda'ya neler yapmış. Almeda bunun karşılığı olarak Pınar'a neler söyledi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Pınar Saka olmuştu. Ve düelloda bazı şeyler dikkat çekti. Poyraz mesela Pınar'a destek verdi. Fakat çok da fazla değil. Çünkü sebep olarak Yağmur da severim diye bir gerekçe gösterdi. Ama şöyle bir durum daha var. Almeda ile Pınar çok yakınlardı. Sarsılmaz dostlardı. Hatta Almeda şunları bile demişti. Yani Pınar'la birlikte çok harika olduk. Pınar, ben, Poyraz, Yunus Emre. Finale kadar yürüyeceğiz. İyi ki beraberiz. Yoksa dağılır giderdim. Bu tarz açıklamalardan sonra Almeda Pınar'ı düelloda desteklemedi bile. Ve işte bugün bu sır perdesi aralandı. Çünkü Pınar gittiği zaman el sallamıştı ve Almeda'nın yanına gelerek yanlış anlaşılma olmuştur diyerek olayın üstünü kapatmıştı. Fakat Almeda şunları söylüyor. Pınar benim arkamdan çok konuştu. Yapmadığım şeyleri yapmışım gibi anlatmış. Belki de yanlış anlamışımdır ama çok kötü şeyler oldu. Bana çok kötü şeyler söylendi. Doğru düzgün konuşamadık bile. Fakat galiba çok büyük kuyumu kazmış. Zaten beni sürgün adasında da yalnız bıraktı. Ve arkamı kazdı. Kulağıma onunla ilgili de çok da iyi şeyler gelmiyor. İnşallah ben yanlış anlamışımdır. Pınar gittiği için üzülüyorum. Fakat sürekli olarak benim kuyumu kazmaya çalışmış. Bana şöyle öyle şeyler söyledi ki Ayşegil, Semagil, gerçekten şok oldum diye açıklama yaptı. Öncelikli olarak bunların doğru olup olmadığı belli bile değil. Bence Almeda çok büyük bir acemilik yapıyor. Ve bu sezon şampiyonluğu kaçırırsa da sadece bu acemilikleri yüzünden olacak. Zaten seni Ayşe sevmiyor. Sema da Pınar'dan nefret ediyor. Tabii ki de seni dolduracaklar. Bence Almeda çok büyük bir acemilik yaptı. Fakat Pınar'ın çok laf taşıdığını ve onun söylemediği şeyleri söylediği gibi yaptığını söylüyor. Arkadaşım sence bu kavgada Almeda mı yoksa Pınar mı haklı? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.